Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi boynum ağrıdığında ne yapmalıyım diye soruyor. Boyun ağrısını tedavi etmek için birçok yöntem vardır. Ama aynı zamanda birçok yanlış ve tehlikeli yöntem de vardır. Boyun dikkatli bir şekilde ele alınmalıdır. Peki neden? Çünkü yalnızca bir boynumuz var ve sadece bir kafamız var. Boynumuz başımızdan sorumludur. Boyunda bir problem olduğu görülürse hemen başınız dönmeye başlar. Yüzde felç meydana gelebilir. Kulak çınlaması, burun tıkanıklığı veya boğazda yumru hissedebilirsiniz. Birçok hastalık tedavi edilebilir. Hiçbir durumda şimdi gösterdiğim gibi yapmamalısınız. Birçok insan bu şekilde elleriyle boynunu germeye başlar veya bu şekilde ellerini başının arkasına koyarak boyunlarını çekerler veya elleriyle çenelerini tutarken başlarını geriye doğru iterler ya da boyunlarını sağa ya da sola doğru uzatmaya çalışırlar. Bunları kesinlikle yapmamalısınız. Bunlar çok tehlikelidir. Bu konuda olumsuz deneyimlerim var. Bunu sadece Ukrayna'da değil, Çin'deyken de gördüm. Bu hareketler boyun için gerçekten tehlikelidir. Peki boyun masajı nasıl yapılmalıdır? Boynumuz masaj yapılmasını sever. Fakat bükülmeyi değil. Gösterdiğim gibi yapmayacaksınız. Birçok usta bu şekilde masaj yapmaya başlar. Ben de bazen bunu yapıyorum ama söylemeyi unuttuğum bir şey var. Başımız her zaman gökyüzüne doğru bakmalıdır. Boynumuza masaj yapmaya başladığımızda başımız dik duracak şekilde yapmalıyız. Boynunuza masaj yapmak için başınızı bükmeye başlarsanız eklemleriniz çatırdamaya başlar ve sinirleriniz incinebilir. Elleriniz hemen uyuşmaya başlayacaktır. İşte bu çok tehlikelidir. Bu masajı daha doğru yapabilmek için bir elinizi başınızın üzerine getirin ve tam olarak üzerine koyun. Peki neden ellerimizi bu şekilde başımızın üzerine koyuyoruz? Çünkü bu şekilde vücudumuzun düz olduğunu kontrol ediyoruz. Cennet ve dünya. Bizler yalnızca bu ikisi arasında bir insanız ve her yerden enerji topluyoruz. Gökyüzünden, yerden, her bölgeden. Vücudumuzun kontrolsüz olması kabul edilemez. Bu nedenle elimizi başımızın üzerine koyarak doğanın enerjisini toplamamız gerekiyor. Bakın gökyüzü burada. Onu başımda tutuyorum. Elimin ağırlığıyla biraz bastırıyorum. Başım artık özgür değil. Hemen enerji dalgalar halinde elimden akıyor. Başıma fazla baskı uygulamıyorum. Sadece çok az bastırıyorum. Şimdi bir arkadaşımızı çağırıyoruz ve yanımıza oturtuyoruz. Görüyorsunuz orada öylece özgür bir şekilde oturuyor. Ve şimdi elimi onun başının üzerine koyar koymaz özgürlüğü kaybolacak. Evet, artık özgür değil. Ben ona müdahale ediyorum.
Gördüğünüz gibi elimle başını sabitleyerek masajı öyle yapıyorum. Bu bir masaj için en güvenli pozisyondur. Elimi başımdan çekip masaj yapmaya başlarsam kafası bir ileri bir geri gitmeye başlayacağı için mutlaka bir sorun yaşayacaktır. Bu yüzden elinizi başınıza koymanız ve ardından masaj yapmanız gerekir. Ve çok fazla bastırmadan sadece başınızı dik tutabilmek için elinizin ağırlığı yeterlidir. Ve biraz da elinizdeki enerji aksın yeter. Buna metabolizma denir. İç enerji bir tekerlek gibi döner. Yin ve yang'ın birbiriyle yer değiştirmesini hayal edin. Elimi başıma koyduğumda elim başımla buluşuyor değil mi? Yin ve yang'ın buluşması gibi. Ve bu bir çark, bir kısır döngü oluşturur ve enerji bu şekilde dolaşır. Birinci döngü, ikinci döngü, üçüncü döngü ve derken dördüncü döngü. Siz de deneyin lütfen. Boyun ağrınızın azaldığını hissedeceksiniz. Başınızı oynatıyorsanız eğer hemen elinizi başınızın üzerine tekrar koyun. Bu çok daha kolay hale getirecektir. Peki şu anda hangi duygular sizin için daha net? Bu sırada eşit basınçla masaj yapmaya devam edin. Bunu bırakmayın. Nasıl masaj yapılacağını görün. Boynunuza bu şekilde masaj yapmaya başlıyorsunuz. Başınıza yukarıdan fazla baskı uygulamıyorsunuz. Sonra bu şekilde boynumuzun daha üstte kalan bölgelerine çıkabiliriz. Yukarı çıkan meridyenler için buraya masaj yapın ve bu masaj Buradaki kanı dağıtmak, kan dolaşımını sağlamak ve başınızın içindeki kanalları açmak için çok iyidir. Bunu dikkatli bir şekilde yapın. Fakat yaparken eşit şekilde basınç uygulayın. Sonra son kez ve elinizi değiştirin. Dikkat edin, diğer elimi bırakmadan yenisini başımın üzerine koymuyorum. Bu şekilde ellerinizi sorunsuzca değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi sağ el boyun masajı yapmaya başladı. Başınızın konumu hafifçe aşağı doğru olmalıdır. Merhaba ya da iyi günler dediğinizde hafifçe başınızı öne doğru eğersiniz değil mi? İşte doğru pozisyon bu pozisyon olmalıdır. Bunu yapmaya devam edin. Boynunuzda bir hafiflik hissi olacak. Boynunuz artık kuş gibidir. Bu masaj kan akışını normalleştirmek ve sinir sisteminin normal çalışması için meridyenleri rahatlatmak içindir. Ancak Bu boyun rahatsızlıkları için bir tedavi değildir. Rahatlamış ve iyi hissediyorsanız sonuç çıkarmak için henüz çok erkendir. Rahatlamak sonuca ulaştığınız anlamına gelmez. Çünkü meridyenler henüz tanışmadı. Sadece sizi koruyan kan akışını ayarladık ve zaten bu yüzden kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ama henüz sakinleşmediniz. Tam olarak sağlıklı olmadınız. Mükemmel bir şekilde sağlıklı hissetmek için başka bir noktaya değinmeniz gerekir. Bu nokta çok önemlidir. Ama boyun için önemli olan birçok nokta daha vardır. Bakın, bu kısım boyundan sorumludur. İşaret ve orta parmaklarınızın tam arasında diş ve boyun tedavilerinin yapıldığı yerdir. Bakın, bu boyun sağlığına giden yolun başlangıcıdır. En uzak nokta en verimli olanıdır. Deneyimim var. Bir yer daha var. İşaret ve baş parmaklarınızın arasında. Burada bir çukur var. Bu bölgeye dairesel hareketlerle masaj yapabilirsiniz. Bu bölgede çok ağrılı ya da bıçak saplanıcı bir ağrısı olan kişilerin mutlaka boynu, omzu ya da dirseğiyle ilgili bir problemi vardır. Bu noktaya masaj yaptıktan sonra daha üst bölgelere, omuz bölgesine masaj yapmalısınız. Peki doğru noktayı nasıl tespit edebilirsiniz? Ellerinizi ileriye doğru uzatarak çenenizi omzunuza koyun ve hemen bu bölgeyi bulun. Bunu kolayca yapabileceksiniz. Başınızı germenize gerek yok. Doğal pozisyonda bırakabilirsiniz. Kolunuzun içi ile dışının tam ortasına yapmalısınız. Size gösterdiğim rota boyunca bu noktayı hissedin ve tendonu bulacaksınız. Eğer bu bölgede bir ağrınız varsa, uyuşmanız varsa bu boyunla ilgili bir sorununuz olduğu anlamına gelir. Eğer bu bölgede bir ağrınız yoksa boynunuzda problem yok demektir. Bu nokta boyun problemlerinizi gidermeye yardımcı olur. Bu noktalara masaj yaptıktan sonra hala boynunuzda ağrı hissediyorsanız endişelenmeyin. Şimdi size diğer bir bölgeyi göstereceğim.
Bakın kafamın arkasında küçük şişlikler var. Kanımın normalde iyi dolaşması gerekir. Eğer dolaşım iyi değilse bu çukurlara masaj yapmanız gerekir. Bu bölge baş ve boyun ağrılarına çok iyi gelir. Dahası var. Bakın bu bölgeler. Buradaki tendonlar içeride kaldığı için dışarıdan göremezsiniz. Fakat iki adet tendon geçer. Dairesel hareketlerle basınç uygulayın. Sert değil, hafif bir şekilde rahatladığınızı hissedeceksiniz. Sonra diğer tarafa daha büyük süpürme hareketleriyle masaj yapın. Sonra başımızın üstüne. Saçların daha sağlıklı olması ve büyümesi için başın her bölgesine bu şekilde masaj yapın. Bu masaj baş ağrısı, kulak çınlaması ve boyun ağrısını tedavi eder. Bugünkü konumuz boyun ağrılarının tedavisi olduğu için size ayaklarınızda bu bölgelere iyi gelen bir diğer noktayı göstereceğim. Ayağımızın iç kısmından, topuktan başlıyoruz. Bakın bu bölgede baş parmağınızın tabandaki başlangıç noktası boyun bölgesinden sorumludur. Boyunla ilgili sorunları giderirseniz sırtınız ve bacaklarınızla ilgili sorunları hemen çözebilirsiniz. Ayağımız tüm vücudumuzun bir yansımasıdır. Baş parmağımız başımız gibidir. Baş parmağımızın tabanı boynumuzdur. Baş parmak pedimiz ciğerlerimiz gibidir. Ayağımızın kemeri sırtımızın alt tarafı gibidir. Topuğun başlangıcı kalçalarımız gibidir. Topuktaki bu yerin tamamı ise karnımız gibidir. Sadece doğru yeri arayın ve oraya masaj yapın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.